Koşarak hızlanmaya çalışıyoruz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün babamla Roblox'ta Legends of Speed oynuyoruz. Baba dur bir dakika. Baba gitme. Baba gitme. Baba gitme. Bak, babam bu baba onun no de. Hayır de. Bak şimdi babamla oynuyoruz. Baba benimle gel. Beni, beni takip et. Gel hızlanacağız şimdi baba. Şimdi bak şu on beş steps yazana git. Gel. Hey baba, ekranı şöyle çeviriyorsun. Şöyle çevirebilirsin ekranı. Çevir baba bak. Baba gitme, gidiyoruz baba. Gel ar- arkaya dön arkaya. Bak şimdi gel baba. Önündeyim ben. Şimdi arkadaşlar. Şimdi baba gel bakayım bana, gel bana bana. Baba. Şimdi buradasın ya baba. Şöyle yürüyorsun böyle. Şimdi bak şu hızlandırıcıya koşa koş. Koş zıpla. Koş zıpla. Zıpla. Bir şeyden geçtin mi? Evet arkadaşlar, babamın baba hep zıplama ondan, hep zıplama yani hep zıplama. Birazcık hız kazıyorsun. Hız şey yapman lazım bu oyunda baba. Bak şimdi baba buradasın ya. E, buradan tam gittin ya. E, tam sonuna gelince zıplayacaksın. E, evet arkadaşlar, babam on beş step'ten geçip level atladı. Ben hala geçemedim. Aa, ben de level atladım. Evet arkadaşlar. Baba şimdi bak. E, sonra senin yanıma geleceğim. Baba gel yanıma. Ama hayır gitme dur. Gel baba şimdi. Baba sen de bir şeyler söyle.
Oyuna konsantreyim oğlum ben şu anda.
Yok arkadaşlara bir şey söyle. Gel gel.
Ha, arkadaşlar merhaba. Bu oyunu, bu oyunu ben ilk defa oynuyorum.
Gel gel. Yanıma gel. Baba
Biraz, biraz acemi oynayabilirim. Kusura bakmayın ama ileride profesyonel bir oyuncu olacağımı inşallah olabilirsem.
gel gel. Tamam sen takıl ortalıkta baba. Şu balonları topla tamam mı senin balon dediklerini. Baba bak şöyle çeviriyorsun şöyle.
Hmm, tamam tamam tamam.
Ama git baba şimdi ilerle tamam. Baba ben seni saldım artık. Artık şu baloncukları topla baba. Dön baloncukları topla baba. Tamam sen oradaki baloncukları topla, ben buradaki baloncukları topluyorum. Geliyorum yanına. Baba senin, sen benim, sen, sen benden nasıl hızlandın daha hızlı? Sen benden daha hızlı. Baba arkadaşlar babam benden daha hızlı.
Ne demiştim ya?
Sen ne yapalım?
Evet arkadaşlar şimdi e, babamla yüz elli step'ten gideceğiz. Hadi gel baba. Baba gel.
Sen yanına mı geleceğim?
Benim yanıma gel. Beni takip et. Baba ya beni geçiyorsun. Biraz yavaşla baba, beni geçiyorsun. Dur gel. Baba sen nasıl benden no desin ha? Bak ama o çıkınca hep no de gel.
Neredesin sen?
E, bak şuradayım bak. Gel. Git e, şuraya git.
Hı.
Hayır hayır oraya gitme. Gel gel. Şu beni takip et. Baba beni geçeceksin ha sen. Gelsene. Neyse arkadaşlar babamla yeni yeni öğreniyor oyunu. Bu oyun kolay aslında. Baba şimdi bak tam ucundayken zıpla, tamam mı burada? Tam ucundayken zıpla.
Ben senden ayrılma şu an.
Tamam. Sen, tamam baba sen istediğin yere git baba. O hızlandırıcı yerler var ya. Sen onlardan da zıpla, tamam mı? Geç.
Hı.
Neyse arkadaşlar şimdi babamızı babamı bıraktık bak baba. Şuraya bir baba yazacağım. E, şuraya bir dokunsana bak şurada baba diye bir şey görüyor musun bak baba.
Nerede? Ha evet evet.
Baba ben ben yazdım onu. Sen de bir şey yaz sen. Baba oraya gidemiyorsun. Sen de bir şey yaz bana.
Neden?
Şu o yere gidiyorsun bak şuradan yazıyorsun bana. Efendim ya. Tamam arkadaşlar ben şimdi babamın yanından ayrılıyorum. Şimdi burada yapacağız. Hadi. Yazsana baba. Yazmadın mı?
Nasıl?
Ne yazdın?
Bak şöyle.
Yok. Baba hayır hayır. Arada boşluk bırak biraz baba. Baba. Evet arkadaşlar şimdi hmm.
Evet babamdan ayrıldık şimdi. Evet arkadaşlar. Ha? Şimdi baba sen neredesin? Hı? Neredesin baba?
Koşuyor yani. Apart, apartmanlar var.
Dursana bir. Hemen nasıl bir yerdesin? Evet arkadaşlar babamızı bulamıyoruz. Baba sen şu an nerede? Aa baba sen buradasın. Baba dur dur dur. Şu an baba yanımda neler var? Evet arkadaşlar babamızı kaybettik. Baba yanında ne? Evet arkadaşlar oyunumuza devam ediyoruz. Ee, arkadaşlar buraya çıktım. Burada hız kasıcı, hız kasacağız ve gideceğiz diğer bölgelere. Babam da burada duruyor baba. Şey yap, ne yapıyorsun baba? Şimdi sen orada mısın? Şimdi e, baba şuraya git bak. Bu yüz elli stepsler, iki yüz stepsler var ya baba. İşte onlara git. Onlardan onlardan şey yap baba. Onlara git baba. Onlardan hız kas, sonra benim yanıma gel ama benim yanıma Hmm, hayır ya düştük. Evet arkadaşlar. onuncu dakikada babam gidecek. Ben on beşinci dakikaya kadar çekeceğiz. Ya da babam da olacak. on beşinci. Artık buraya çıktığımız için hızlıca kasabiliyoruz. Baba. Şu sesi kıs baba, televizyonun sesini. Evet arkadaşlar. Oyunumuza devam ediyoruz. Şimdi evet arkadaşlar babamı şimdi bulmaya gideceğiz birazdan.
Beni kimse bulamaz.
Bulurum baba. Ama diğer haritalara hız kasıp da gidersen bulamam.
Çünkü ama ben bulabilir bulabilme ihtimalim var çünkü ben de o harita, ben yirmi beş levellik haritaya gideceğim baba. Baba benim olduğum yere gelir misin?
Neredesin lan sen?
Bak baba, hani o üstünde mor çizgi mor çizgi olan mor bina var ya. Ona. Hayır altı. Evet arkadaşlar. İşte. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi babamı bulacağız birazdan. Baba ben çok güzel bir yere çıktım ve burada hep ka- kasabiliyorum. Hız kasabiliyorum bir sürü baba. Senin de gelmen lazım buraya. Evet arkadaşlar. Yalnız <laughs> ya ya. Baba bir şeyler söylesene arkadaşlara. Sen hiç konuşmuyorsun.
Oğlum balonları yakalamaya çalışıyorum onun için.
Konuş konuş biraz konuş baba.
Konuşamıyorum. Balonları yedim galiba.
Sürekli konuş ki.
İkiniz aynı oyunu mu oynuyorsunuz?
Evet.
Ona da mı indirdin?
Hı hı. Şu an devamlı koşuyorum.
Tam koş. Baba orada üç yüz üç bin yaza, yazınca yanıma gel tamam mı ya da. Baba sen niye kafana göre takılıyorsun? Evet arkadaşlar. Baba. Şimdi yanıma da e, çağıracağım seni birazdan. Yanıma gel. Bakalım dur bir dakika. İki tane, üç tane, dört tane birazcık daha geçmemiz lazım. Baba arkadaşlara bir şey söyle. Sessiz oluyor bak video.
Arkadaşlar ilk oyunuma rağmen fena değilim. Arada bir duvara çarpıyorum bonk diye ama o da acemilik.
Baba şimdi yanıma gelsene benim.
Neredesin?
Ne oynuyorsunuz siz Barış?
Evet arkadaşlar devam edelim hadi.
Çok karanlık orada oğlum.
Karanlık mı?
Hı.
Ay baba sen bir yere girmişsin. Hava karardı baba, hava karardı. Oyunda da hava kaparıyor. Baba neredesin sen?
Güzel.
Baba benim hızım sana bin basar biliyor musun? He? Biliyor musun baba? Benim hızım sana bin basar. Neredesin? Ha neredesin? Nereyi görüyorsun? Baba bekle orada baba, bekle orada baba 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 baba. Bekle orada. Bekle baba, gitme dur. Baba gidiyorsun şu an, görüyorum seni.
Tamam.
Neredesin, bekliyor musun?
Yolun ortasında bekliyorum abi.
Bakayım. Düz yol mu?
Bir diyor.
Yukarı. Tamam. Herhalde şu an gidiyorsun. Şu musun sen baba? Baba neredesin?
Mavi evin önündeyim.
Mavi ev mi? Ha tamam. Yoksun baba mavi evin önünde.
Buradayım oğlum.
Evet arkadaşlar babamı bulamıyorum. Evet arkadaşlar şimdi babamla yarış yapacağız baba. Ee, bir, iki, üç deyince bak orası değil, oraya koşmayacağız. Şuraya koşacağız. Bak benim döndüğüm yere koşacağız. Baba yanıma gel. Evet arkadaşlar şimdi babamla yarış yapacağız. Oraya dön baba. Şimdi hayır baba bir yerine dur.
Heh, tamam mı?
Tamam şimdi baba oraya oraya gideceğiz. Bak oranın en bak o mağara var ya.
Hı.
Oraya en son gelen kazanır. Ay en hayır. Hayır en önce gelen kazanır. Hadi.
Mağara mı var orada?
Evet. Başladık. Baba gelsene. Baba ne yapıyorsun? Baba
Tamam. Ben seni kaybettim.
Baba yanındayım.
<laughs>
Ben sen ben senden ben bir saniye önce gelmiştim buraya zaten. Baba şundan geç bak şundan. Bu on beşlikten yüz elliden geç on beş ne be?
Evet.
Ya benim hızım sana bin basar biliyor musun? Neredesin?
Oğlum gitmedim daha.
Hı? Hala mı aynı yerdesin?
Bilmiyorum ki oğlum.
Hı hı.
Ben mağaranın nerede olduğunu bilmiyorum oğlum. Kayboldum ya. İmdat kayboldum. Apartmanların arasında dolanıp duruyorum deli gibi.
Ben de dolanıyorum seni bulmaya. Aa baba dur dur dur. Dur baba.
Hı.
Bak bu sensin.
Geldin mi oğlum?
Baba şimdi yes de buna.
Bak şimdi yarışa katıldın. Koşacağız.
Oğlum
Evet arkadaşlar, şimdi koşacağız. bir iki üç başla. Koş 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 koşturuyoruz koşturuyoruz koşturuyoruz. Buradan gitmek bence mantıklı. Baba sen koşuyor musun yarışın sonuna? Ha? Koşuyor musun?
oğlum lütfen çok.
Evet arkadaşlar, üçüncülük geliyor ve üçüncülük. Evet arkadaşlar, üçüncü olduk. Baba orada Berk Akarsu yazıyor mu?
Yaklaşı, nasıl video çekiyor? E sen arkadaşların sesini duymuyor.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Ee, arkadaşlara bir şey söyle. Arkadaşlar abone olun, like atın.
Arkadaşlar abone olun, like atın, videomuzu izleyin. Teşekkür ederim şimdiden.
Evet. Bay bay.
İyi akşamlar hepinize. Görüşmek üzere.
Baba onlar neyse. Evet arkadaşlar, ben şimdi oyuna tek devam edeceğim. Şimdi evet, mağaraya girelim arkadaşlar. Ben gidiyorum odama. Bakın şimdi burada mağara var. O mağaraya gideceğiz. Parkur. Güzel parkur severim. Ama yanacağım bak. Kesin yanacağım bak. Yanarım yanarım ateşlerde. Ama zaten ateşte yanılır. Evet arkadaşlar. Şimdi yarışı yarışı yani parkur geçip başka bir dünyaya geçeceğiz. Bu karlı bir dünya. Karlı bir biyom. Niye yetişemiyorum arkadaşlar ben buraya? Evet. Şimdi girdik arkadaşlar. Gidiyoruz. yirminci dakikaya kadar uzayacak. Başka uzamayacak. Şimdi buradan sekiz yüz elli speed stipler var burada arkadaşlar. Bu oyunu bilmeyenler için. Bu arada hmm, Roblox'u Roblox oyunun adı. Oyundaki oyunun adı çok saçma oldu. Oyundaki oyunun, yani şu anki oynadığımız oyunun adı Roblox. Bu girdiğimiz oyunun adı da Legends of Speed.
Hmm, arkadaşlar bu arada hiç abone olmuyor musunuz benim şeyi görüyorum ben de. Hiç abone olmuyor musunuz? Neden olmuyorsunuz ki? Hiç abone olmuyorsunuz. Ben görmedim ki. Bir bir abone, birisi abone oldu. O da abonelikten geri çıktı. Neden olmuyorsunuz? Ben o kadar uğraşıyorum ama ben oral mesela Minecraft Minecraft'ın videosunda ben nasıl nasıl yaptım kır kırdık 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 e, evlere. O yüzden e, o kadar sürdü. Üçüncü bölüm. Üçüncü bölümde üç üst kat çıkmıştık ama olsun. İkinci bölümde. Üst kat çıkmadık. Ama hiç abone olmuyorsunuz yani bizim yani bizimki de emek yani. İşte abone olun, like atın. Korku videosu belki bugün gelecek. Belki bu videoyu yaptıktan sonra gelir. Belki de Minecraft'ın beşinci bölümü gelir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Minecraft'ın beşinci bölümünde Nether'a gireceğiz. Hatırlarsanız bir önceki bölümde Nether portalı kurmuştuk. Ve Nether'a girip e, Nether'a ve Nether'a gireceğiz. Girip şey yapacağız. Hmm, böyle neler yapacağız neler. Mesela şeyler yapacağız. Blaze falan keseceğiz. Onları yapacağız hep. Hmm, sonra babamla Minecraft yok, babamla Minecraft gelmez ama babamla ne oyun istiyorsanız gelir. Mesela şey yapmamı da isterseniz, babamla Granny oyna, oynamamı isterseniz oynarız. Ama babamla babamın daha iyi daha iyi oynayabileceği, yani daha kolay oyn- oynayabileceği oyunları seçin arkadaşlar. Yoksa babam hani gördüğünüz gibi bu oyunda biraz yani biraz kötüydü gördüğünüz gibi. Şu an babam babamın e, e, odasından ayrıldım. Onun şarjı yoktu, o yüzden dolanıyorduk. Orada dolanıyorduk, yapıyorduk, oyun oynuyorduk. Ama benim odamda daha rahat oluyor. Evet arkadaşlar, abone olun, like atın.
Ve bildirimleri açın bak. Bu bildirimleri açarsanız e, şey olur bak. Beni tam kaç kişi izlemişti? Bayağı on, bir sürü kişi izlemiş yani elli altmış falan var arkadaşlar. İşte onların hepsi abone olsa, hiçbiri abone olmamış bak, hiçbiri. Hepsi abone olsa çok güzel olacak aslında kanalımız. Yani onlar girdiği zaman olsalar aboneler çok güzel olacak ama bana hiç abone olmuyorlar. Acaba ben çocuğum diye mi olmuyorlar? Ama ne fark var ki? Arkadaşlar lütfen like atın, abone olun. Tek isteğim abone ya. Bin abone olun, bir tek para kazanmamın açılmasını istiyorum bir tek. Bir tek. Hani sadece para için değil yani, para için yapmıyorum ama parayı kazanamam zaten de. Ben eğlenmek, hem eğleniyorum oyunda hem de sizi eğlendiriyorum yani. Yani video çekip oyun oynamak suç mu? Evet arkadaşlar. Ee, yani mesela o, e, param yok, oyuna para yatıramıyorum. Kötü videolar, o yüzden kötü videolar çektiğim, çekiyorum diye bir şey diyorsanız kanalından çıkın, izlemeyin ya. Yani izle, izlerseniz de severseniz izleyin. Evet. Evet arkadaşlar, e, videoyu çok uzattık. Bu arada bak abone olun, çok sık söylüyorum. Lütfen abone olun. Hiç kimse abone olmuyor bana ya. Bir kere abone olan görmedim arkadaşlar. Abone olup like atarsanız çok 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 sevinirim. Daha demin bir abone olmuştu. Çok sevinmiştim ama o abone, abone de çıktı. Çok üzüldüm. Sonra arkadaşlar. Evet, videomuzun sonuna geldik. Lütfen like atın bak. <laughs> Yok ya, o kadar da değil, dilenmiyorum. Ama abone olun. Bay bay. Bir yarışımızı yapalım. Gidelim. Evet. Bay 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 bay. Çok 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 bay bay.